Sevgili öğrencilerim merhaba, nasılsınız? Çok iyi. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Şimdi üçüncü etkinliğimiz Süper Oku Süper Anla kitabımızda sayfa dokuz İbibik şiirini okuyacağız. Haydi gelin birlikte okuyalım. Okumadan önce bir resme göz atalım. Bakalım biz nasıl bir yazıyı okuyacağız, nasıl bir şiiri okuyacağız? Aslında bu metin türümüz şiirdir. Evet, resmini inceleyelim önce. Ona göre bir resim çizilmiş üstte ve boyanmış. Bakalım bize ne anlatıyor burada? Evet, neler görüyoruz? Söylediklerinizi duyar gibiyim. Burada bir horoz var öğretmenim. Öğretmenim, burası bir çiftlik olabilir. Öğretmenim, köyde bir bahçe burası. Arkada bir tane kırmızı tahtadan yapılmış kümes var. Çitler var. Çitlerin üzerinde horoz ötüyor. Çocuklar, horozun adı ne olabilir acaba? Evet, İbibik. Burada şiirimizin başlığında kırmızı ile yazdığı gibi İbibik. İbibik. Evet, başka neler görüyoruz çocuklar bakalım. Hmm, sanki gökyüzünde bir şeyler var ama neler var? Uçan bir şeyler var şurada solda. Evet, kuşlar. Büyük ihtimalle martı. Martı olabilir. Leylek olabilir. Karga olabilir. Siyahlar değil mi? Evet. Belki de. Başka ne var gökyüzünde gördüğünüz? Horozun arkasından gelen parlaklık, sarı ışıkları görüyor musunuz? Güneş var. Evet.
Aa evet, bir de bulutları söylemeyi unuttuk tabii ki. Bulutlar var gökyüzünde. Şimdi gelin birlikte şiirimizi okuyalım. Nasıl okuyalım? Önce buradan birinci bölüm. Biz şiirleri eğer her bölümü dört cümleden oluşuyorsa dörtlükler şeklinde okuyoruz. Burada da dörtlüklerden, dört cümleden oluşmuş her bölüm. Hadi birlikte okuyalım çocuklar. İ, bi, bik, İbibik, gü, neş, güneş, doğmak, doğmak, üzereyken, üzereyken, güneş doğmak üzereyken, öter, öter, erkenden, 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 erkenden. İbibik, güneş doğmak üzereyken, öter erkenden, erkenden. Uzaklardan, uzaklardan, gelir, gelir, sesi, sesi, uzaklardan gelir sesi. Ü, ürü, ü, ü, ürü, ü. Ü, ürü, ü, ü, ürü, ü. Aferin size. Benimle birlikte şimdi ikinci dörtlüğe geçin, olur mu? Çocuklar, ikinci dörtlük İ ile başlayan. Evet. Haydi başlayalım. İridir, iridir kanatları, kanatları, güçlüdür, güçlüdür, bacakları, bacakları. İkinci dörtlüğümüzü bir daha baştan okuyalım. İridir kanatları, güçlüdür bacakları.
Nöbettedir. Nöbettedir. Her zaman. Nöbettedir her zaman. Çiftliğin, çiftliğin efendisi, efendisi, çiftliğin efendisi. Ü, ürü, ü, ü, ürü, ü. Ü, ürü, ü, ü, ürü, ü. Çok güzel. Şimdi üçüncü dörtlüğümüze geçelim çocuklar. Yani son bölümümüz. İbibik, ibibik, tüner, tüner, bacaya, bacaya, ibibik, tüner, bacaya, İnmez, inmez, oradan, oradan, aşağıya, aşağıya, inmez oradan aşağıya. Sahibin, sahibin geliyor, geliyor. Bak, ü, ürü, ü, ü, ürü, ü. Sahibin geliyor bak. Ü, ürü, ü, ü, ürü, ü. Çok güzeldi değil mi çocuklar? Tabii daha güzel olmasını ister miyiz? Elbette. O vakit birlikte gelin daha güzel okuyalım. Yaklaştırıyorum. Önce ben, sonra sizler şiirimizi daha güzel okuyoruz. İbibik. Güneş doğmak üzereyken, öter erkenden erkenden, uzaklardan gelir sesi, ü ürü ü, ü ürü ü. İridir kanatları, güçlüdür bacakları, nöbettedir her zaman çiftliğin efendisi. Ü ürü ü, ü ürü ü. İbibik tüner bacaya, inmez oradan aşağıya. Sahibin geliyor bak. Ü ürü ü, ü ürü ü.
Sıra sizde çocuklar. Şimdi okuyorsunuz şiirimizi. Daha da güzel, çok güzel okuyorsunuz. Sizlere güveniyorum. Şimdi ben de size diğer arka sayfasındaki etkinlikleri gösteriyorum. Sizler okuduktan sonra bu etkinliklere başlıyorsunuz. Anlayalım etkinliklerimiz. Anlayalım. Aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayalım. Şiire göre cevaplıyoruz çocuklar bunları. Sonra aşağıdaki görsellerin isimlerini altlarındaki kutucuklara yazalım. Evet çocuklar, ilk etkinliğimiz okuduğumuzu anlayıp anladığımızı soruları cevaplayarak belirtmekti. Daha sonra ikinci etkinliğimizde de gördüğünüz gibi isimlerini altına yazıyoruz. Üç tane varlık ismi. Birincisi gökyüzünde gündüzleri gördüğümüz, ikincisi bu şiirimizde geçen hayvanın adı, üçüncüsü ise evlerimizin üzerinde soba kullananların veya kaloriferi olan evlerin çatısının üstünde bulunan, evet, bu yapının adı. İpucu vereyim, dört harfli, beş harfli, beş harfli, dört harfli. Haydi bakalım. Bugünlük bu kadar. Bence yeter ama tabii ki siz yetinmeyin. Biraz da hikaye kitaplarınızı okuyun. E B A sayfanıza girin. Araştırmalar yapın. E B A T V İlkokul kanalını izlemeyi de unutmayın. Ha, aklımdayken unutmadan sizler de unutmamak için tatil boyunca yaptıklarınızı, özel anlarınızı, güzel anılarınızı yazmak için birer hatıra defteri veya günlük tutabilirsiniz. Sizleri çok özledim. Çok çok öpüyorum. Ailelerinize çok selamlar. Hoşça kalın.